Gidiyorum buralardan, yalın ayak ve üzgün, önümdeki uçurumlara aldırmadan, asi, onurlu ve ümitsiz. Bu şehri, bu yıldızları, bu düşleri, bu hüznü, bu kederi terk ederek gidiyorum. Onurumu koyup başımın üstüne, kör bakışlardan, sahte dostluklardan, yalan hesaplardan uzaklara gidiyorum. Hoşça kal ayak izim, gönül gizim, yürek sızım, hoşça kal. Varsın hayallerim kurduğum yerde kalsın. O gerçekleşmeyen hayallerim, ardında yaralı bir yürek, kederli bir ömür ve yoksul anılar bırakarak çocuklara veremediğim umudum, yarınlara taşıyamadığım sevdamla çekip gidiyorum işte. Hoşça kal gönlümün nazlısı, bağrımın sızısı, hoşça kal. Gidiyorum, başım önümde, gözümde nem. Duramam artık ey aşk, ey sevdiğim. Hüzne ve kedere boğulduğum bu şehirde kalamam, duramam. Hiçbir anı kabul etmiyor beni. Bedenim buz gibi soğuk, yüreğim paramparça, keder, kış kadar soğuk ellerim. Ardımda yoksul bir sevda ve bana ait ne varsa bırakıp ardımdan gözü yaşlı çekip gidiyorum işte. Hoşça kal, alnımın yazısı, kaderimin küskünü, hoşça kal. Bütün yaprakları dökülmüş, dalları kırılmış bir ağaç gibi hıçkırarak ve bırakarak ardımdan sırtımı yasladığım çınar ağacını yaslı, Meçhule giden acılar yüklü bir gemide, uğuldayan rüzgarlarla sarıp sesimi, şarkıların sustuğu, aşkların vurulduğu limanlara gidiyorum sevdiğim. Hoşça kal kırık sazım, sevdamın yaralı türküsü. Hoşça kal. Bir yıldız daha kaymadan gözlerimden, sönmeden yüreğimde bir arzu daha, ıssız bir köşede bırakıp kırgın gülüşlerimi, düşlerimi hüzünlü bir fotoğrafa yükleyip çekip gidiyorum işte. Ey aşk, ey sevdiğim, bir daha yağmamalı bu ihanet yağmurları. Ağlamamalı bu yürek bir daha. Yüreğimdeki acıları başka bir acıya sarıp, alıp dağların ve yıldızların gölgesini yanıma. Yüzümde kış, bakışlarımda kar, yorgun akan bir ırmak misali. Kimsesiz sokaklara bırakıp yalnızlığımı, gidiyorum sevdiğim. Hoşça kal gecelerimin yıldızı, karlı dağların yalnız kızı, canımın özü, gönlümün gözü yar. Hoşça kal. Bütün borçlarını ödedim bu sokakların. Alacağımı aldım. Geri dönmez bir mevsimdeyim artık. Duramam ey aşk. Bu şehre sığamam. Bu hüzünle yoksa acılar üşütür beni. Kar kavurur anılarımı. Donar bakışlarım. Üşürüm, üşürüm, üşürüm ey aşk. Sorma nereye, hangi dağın ardına, ne kadar uzağa varır yolum, kim yoldaş olur bana. Dönüp gelir miyim yine bahar geldiğinde, çiçek açtığında mor dağlar, sorma. Bak, akşam, vakit tamam. Uzak yıldızlara gözlerimi, ay ışığına sessiz gölgelerimi bırakıp, yazıp gözyaşlarımı sabah çiğlerine, Sazımdaki hüznü, içimdeki sızıyı, boynu bükük karanfilimi basarak bağrıma, yüreğimin yangınını bırakıp rüzgarlara, çekip gidiyorum buralardan. Hoşça kal. Nazlı çocukluğum, sevdalı gençliğim, bağrımın ateşi, kalbimin ahı, mühür gözlü yar. Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal.